Biliyorum yapamam. Gözlerine bakmadan, sesini duymadan. Yapamam diyorum, anlasana. Gitme, dur orada. Bana son kez bak ve bir öpücük yolla. Naza gelmez aşk. Sadece sen, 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 sen. Rüyalarımda hep sen, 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 sen. Düşünemiyorum senden başka. Ben, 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 ben. Keşke olsan yanımda sen. Sadece sen. Sadece sen. Sadece sen. Aradım seni çok. Atana kadar kalbime bir ok. Artık zamanım yok. Sensizlikten dem vurmaya. Gitme, dur orada. Bana son kez bak ve bir öpücük yolla. Naza gelmez aşk. Sadece sen, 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 sen. Rüyalarımda hep sen, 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 sen. Düşünemiyorum senden başka. Ben, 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 ben. Keşke olsan yanımda sen. Sadece sen. Sadece sen. Sadece sen. Herkes hak eder ikinci şansı. Biliyorum senin de bana yandığını. Sadece sen, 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 sen. Rüyalarımda hep sen, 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 sen. Düşünemiyorum senden başka. Ben, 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 ben. Keşke olsan yanımda sen. Sadece sen. Sadece sen. Sadece sen.